Çalıştığım dönemlerde gün başlardı ve benim birçok işim olurdu. Gün biterdi ve benim yine birçok işim olurdu. Gün içerisinde şöyle derdim gün bittiği zaman, ya ben bütün gün çalıştım. Gerçekten çoğu zaman böyle çay masaya gelir ve masamda çayım soğurdu. Ve diyordum ki bir dakika ya, ben bütün gün çalıştım mı benim işim niye hiç bitmiyor? Benim işim niye hiç bitmiyor? Daha sonrasında şöyle bir teknik öğrendim. İlk önce işlerini önemli ve önemli değil olarak ayır. Önemli olan işlerini de tekrar ikiye ayır. Acil ve acil değil. Sonra önemli olmayan işlerine gel. Önemli olmayan işlerini de acil ve acil değil olarak ayır. Şimdi bu anlattığım tabloyu burada göreceksiniz zaten. Bu bize nasıl bir avantaj sağlıyor? Gün içerisinde evet çok çalışıyoruz, çok çalışıyoruz ama yaptığımız işler gerçekten benim hedefim olan, sonuç olan işi etkiliyor mu? Yani işimin bitmesini sağlıyor mu? Bana bir katkı sağlıyor mu? E, belki onları ben daha kolay ve hızlı bir şekilde bitirebilirim, delegasyon yapabilirim. Yaptığım şeyin farkında olmamı sağlıyor. Böyle bir kağıt alıyorsunuz. Çok eğlenceli yapması. Dörde bölüyorsunuz. Önemli olanlar, önemsiz olanlar, önemli olanları kendi içerisinde acil, acil değil, önemsiz olanları acil, acil değil olarak ayırıyorsunuz. Tamam, ben önemli olan işlerimi gördüm. Önemli olan işlerimden acil olanı gördüm ve yapmaya başladım. Aynı sırayla da takip ettim. Bu bir yöntem. Şimdi ikinci bir yöntem daha var. İkinci yöntemde de ilk önce bunu yaptıktan sonra da yapılabilir. Farklı bir yöntem olarak da uygulayabilirsiniz. Ben ilk önce bunu yapıp yapmıştım. Çünkü şöyle olmuştu bu sefer de. Evet, benim önemli olan birçok işim var ama bu sefer hangisini yapacağım? Veya önemsiz olanlarda aklım kalmaya başlamıştı. Ya ben bunu önemsiz diyorum ama acaba bunu yapsaydım da hemen bu iş bitseydi, bununla birlikte de bunlar biterdi gibi bir bağlam kurmaya başladı zihnim. O zaman da farklı bir teknikle tanıştım. O teknik de şunu söylüyor. Gün içerisinde yaptığımız eylemlerin yüzde yirmisi sonucun, yani yapmamız gereken projenin, işin sonucunun yüzde seksenini oluşturur. E o zaman benim yaptığım eylemlerde sonucu oluşturacak yüzde yirmiyi bu tarafta bulmak, sonucun lezzetini almamı sağlayacak ve eğer sonuca yüzde sekseni oluştuysa az bir pay kaldı. E, o iş için ben hemen bu tarafta onu bitirip tamamlayabilirim. İlk önce yaparken şunu fark ediyorsunuz. Bana öyle olmuştu, onun için söylüyorum. Ve arkasından bunu anlattığım eğitimlerde, çalıştığım kurumlarda da aa evet biz de bunu fark ettik şeklinde dönüşler oluyor. Umarım sizde de böyle olur. Aslında gözümüzde büyüyen o kadar fazla ve yığıldığını düşündüğümüz o kadar çok iş var ki sadece o işi el atmak bitirmeyi başlatıyor. Yani başlamak bitirmenin yarısıdır mantığında. Evet, ben Ne olduğunu görüyorum dediğinizde, oraya bir iş planı oluşturup döktüğünüzde bazen de o işleri hiç yapmamanız veya size çok gözüken şeylerin bir dakikalık böyle bir tiklik işler olduğunu fark ediyorsunuz. Ve gün bittiğinde e, geri döndüğünüzde temiz bir masaya oturmak çok lezzetli ve güzel oluyor. E, bu iki tekniği hayatınız içinde uygulamanızı tavsiye ediyorum.